160 bin personellik bir kuruma pornocu diyor herif ya. Terbiyesiz. 28 Şubat'ta senin başörtülü kardeşlerime nasıl köşe yazıları yazdığını biz duruyor, o gazete küpürleri bizde duruyor. Ya Rabbel Alemin ya. İslam'a bu kadar mı düşmansın sen? Bir din adamına bu kadar mı düşmansın? Maalesef böyle güzel bir kurumumuz var. Böyle güzide bir kurumumuz var. Diyanet İşleri Başkanlığı bu ülkenin tek resmi devletin din kurumudur. İçinde bir sürü molla var, alim var, hafız var. Sen nasıl bunlara böyle bir aşağılık hakarete yaparsın? Aynaya mı bakarak yaptın acaba? Aynaya mı baktı acaba? İhsan Şen Hoca güzel söyledi. Sen kimin çocuğusun dedi ya. Kimin çocuğusun sen? Çünkü kilisede bile bir kanun var. İncil'de bile bir kaide var. Bozulmuş olsa da. Sen kimin çocuğusun? Kilise çocuğu da olamıyorsun, cami çocuğu da olamıyorsun.